Merhaba ve de selamlar sayın geek yapanlar. Bugün burada Can Türkdoğan, Yiğit Caner Doğan ve ben Ömercan Güldal toplandık bir kez daha. Arrow'un dördüncü sezonunun üçüncü bölümünü izledik. Haftanın kötüsüyle başlayalım derim ben. Enteresan bir karakterdi. Dövmelerinden objeleri gerçeğe dönüştürebilen amca dediğimiz. Adı da sanırım Double Down.
Double Down. E, Flash villain'ı o. E, Flash villain'ıymış daha doğrusu. Yine D C'nin ücra köşelerinden çıkıp gelmiş bir e, villain kendisi. Zaten bu bölümde de ona biraz atıfta bulundular. Central City'den gelmiş işte falan filan geyiğinden.
Hmm.
Metahuman zaten.
Aynen aynen. Zaten öyle. E, yani şöyle ilk etkileyici gibi geldi. Kolundan kart çıkartıyor falan. Tabii haliyle sen dövmendeki şeyleri gerçeğe çevirebiliyorsan niye kart atıyorsun? Hani makinalı tüfek at, el bombası at falan.
Belki sadece kart çıkarabiliyordur yani gücü olarak.
E onu yani
<laughs> Tabii ki çok saçma.
yani evet, hani o zaman da adama derler neden sadece kart diye. Bu soruda cevaplanmadığı için ben adama niye el bombası atmıyorsun diye sormaya devam ediyorum açıkçası. Sanırım o anda yaptığı sadece kartlar falan belki öyle bir açıklama yapmış olabilirler. Her halükarda çok üzerine düşmediler. İşte bu hafta Arrow'un pataklayacağı adam şeklinde baktılar. Şimdi ortada şöyle bir durum var. Damien Darhk'ın ne kadar korkunç ve iğrenç bir adam olduğuna dair yirmi beş bölümdür bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Abi işte böyle vuruyor, böyle infazcı, böyle katil, böyle şerefsiz falan filan. Ee, işte bu bölümde double down falan şey dedi ya işte, onun yarısı kadar korkutmuyorsunuz beni falan dedi Arrow'a. O kızı da ona harcadılar. Yani e, Faya'da.
Doğru.
E, yani tamamen bak işte Dark, Dark kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Ters. Şimdi oradaki yine saçmalık. Yani şöyle Dark'ı ne kadar korkutucu yapmak isterlerse istesinler, devamlı kendi hikayelerinin saçmalıkları altında bu korkutuculuğu eziyorlar.
Double Down'la zaten Arrow'dan çok Felicity dövüştü bu hafta.
Ki yani
<laughs> Ki yanında bir de Felicity'nin yeni sidekick'i, e, Felicity'nin eski görevini üstlenmiş.
evet.
Hani teknolojik olaylara bakan teknik eleman e, işte Curtis Holt var.
Holt.
Biz onun adını Michael Holt sanıyorduk ama Curtis'miş meğersem.
Curtis'miş evet. Yani mister Terrific olarak çizgi romanlarda Michael Holt ama burada Curtis yapmışlar. Niye bilmiyorum.
Neyse, önemli değil o yani.
Ee,
Kuzeni abi bence.
Kuzeni diyorsun. <laughs>
belki de adam Michael ismini aklında tutamadı. Abi ben repliklere cevap veremem, siz bana Curtis deyin falan filan dedi. Yani belli olmaz. Ya ben bu o sahneleri de çok bu arada dev dünyalar saçması buldum açıkçası. Yani böyle düğün gibi havaya sıkıyor falan böyle pıtı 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 falan filan ve ondan sonra.
Abi yani yani sen durmadan ok atan, silah kullanan bir ekibin yanındasın.
Evet.
yedi yirmi dört. Yani bir silah tutmayı da bir zahmet öğrenmiş ol yani.
Kolay mı canım o, Allah Allah. Siz de geri tepen bir şey yani bildiğim kadarıyla o tüfek.
Ne oldu mesela? Onu nasıl adam kaçar hale geldi? Ben orada yokum ha. Yani havaya sıktı sıktı sıktı.
Bir de adam hayatında ilk defa geldiği binada Normalde binanın yönetim kurulunun bilmediği, altta Arrow'un base'i olan yere şıpadak diye girdi abi.
Evet ya. Asansörden önce indi bir de.
Evet evet doğru.
Evet yani neysin abi sen?
Hayır bu arada yani ya böyle bir şey olabilir mi? Gökdelen lan o.
Temizlikçi bilmiyor orayı, sen nasıl biliyorsun
Evet evet.
Yani zannetmiyorum ki bu arada Palmer Teknoloji'nin C E O'su ikinci katta oturuyor olsun.
yani?
Yani büyük ihtimalle tepedeler ve asansörle indi, adam merdivenle indi abi.
Aynen canım.
Yani o senin onun için inmemiş, bayağı yuvarlanmış olman lazım yani, anladın mı? Kendini bir armadilloya çevirip pırrrr diye aşağı inmiş olman lazım.
Belki adamın abi hiç düşünmüyorsunuz. Burasında paraşüt dövmesi var. Ee, apartman boşluğuna attı kendini, anladın mı? Son anda fıt diye durdu falan.
Abi keşke Flash'ı ama Arrow'u sen yazıyor olsan bu arada. <laughs> Anladın mı? Yani nasıl?
Bu sezon başından beri devam eden Diggle'la Oliver'ın e, işte şeyleri var. E, aralarındaki küçük aynen bro fight var.
Bro fight.
Biraz onu bu hafta çözmeye başladılar. Çözmeye çalıştılar gibi filan. İkna oluyor musunuz, olmuyor musunuz? Nedir?
Yani bir şey yoktu açıkçası. Yani bunun böyle biteceği belliydi. Bu buna gelmesi için sadece bir dakika sayıyordun. Yani tekrar şey oldu. Vay kardeşim sen benim için kart yedin. Vay kardeşimsin sen benim. Vay ya işte şey yapalım. Bacılarımızı birbirimize verelim falan. Yani böyle bir şeye geldiler.
Oliver atladığı zaman Diggle'a hayatını kurtarmak için hani Diggle zaten Oliver'ın böyle şeyler yapmayacağını mı düşünüyor ki sanki? Değil mi?
Bir de abi o sahnede ya ya çok gömüyoruz ama yani hakikaten mani, mani olamıyorum kendime. Kevlar kurtardı dedi ya. Abi sen kurşun yemedin arkadaşın için. Zaten yani birincisi Kevlar giyiyorsun.
Kevlar var üstünde.
Zaten yapman gereken o. İkincisi o Kevlar giymiyor mu? O tişörtle mi gidiyor kavgaya? Yani <laughs> eğer yok.
O kafasındaki kaskı niye koydunuz oraya yani?
Ya evet, eğer tişörtle gidiyorsa yani Kevlar yoksa onda
<laughs> Zaten ayıp yani.
ırkçılık yani, anladın mı? Zaten zenci bu diye koymamışlar yani, bu kadar basit. Yani <laughs> kafanda kask var ve normal tişört kotla gidiyor olabilir misin savaşa? Yani böyle saçma sapan bir şey.
Oliver'ın e, maceralarını izlerken bir yandan da şimdi öbür tarafta Sarah'nın geri dönüşü işte Thea ile
Nanda Parbat Hikayeleri bölüm on sekiz.
aynen Lazarus Pit ve de işte e, ölümden geri dönüş maceramız var.
Şimdi bu bölüm şöyle bir bilgi geldi önümüze. İşte Thea öldürmek zorunda devamlı. Böyle vampir gibi bir durum var. Yani öldürmezse yapamıyor. Okey.
Öldürmezse öldürmezse yapamıyor ama değil mi? Hani ne oluyor?
Ne yapamıyor ha?
Ne yapamıyor? Evet yani.
Yani deliriyor mu, kafayı mı yiyor? Çünkü Arrow ne zaman gitti banliyö Desperate Housewives hayatı yaşamaya? Bir Arrow'un gidişiyle dönüşü arasında birkaç hafta minimum var değil mi?
altı ay mı ne var ya?
altı ay.
altı ay falan mı?
altı ay var, evet evet.
Yani altı ay boyunca bu kız birini öldürmedi yani.
<laughs> Doğru. <laughs> Yani en azından düzenli bir şekilde cinayet işlemediğini biliyoruz yani.
Değil mi? Ha, hiç işlemedi diye. E, ima o yönde açık açık.
Evet evet.
Abi şimdi öyle bir dediler ki mesela burada iki tane askerini yollattı ya. E, ninjasını yollattı, öldürdü kız.
Hı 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 hı.
Sonra dedi haftalar boyunca çekmeyecek artık canım dedi. Abi ne yapıyordu kız bu aylardır zaten? Yani gizli gizli gidip kepek mi doğuruyordu arka odada?
Evet abi yani.
Yani e, bir anda şey uydurdular yani, anladın mı? Götünden e, condition uydurdular.
Ki işte Sarah'nın geri dönüşü o kadar da kolay olmasın diye
Bu tamamen evet.
Aynen öyle.
uydurdukları bahane gibi hakikaten.
Ondan sonra zaten işte Nyssa gitti mikrop attı Lazarus Pit'e. O, bir daha da yapamayacaksın falana geldi.
Madem Sarah'nın geri dönmesi bu kadar karşıydı, Nyssa neden Sarah geri dönmeden, o olay olmadan önce yapmadı o işi?
E, Evet, neden yapmadı? Ve bu arada yani bir şey diyeceğim. Koskoca Lazarus Pit'i izleyen biri yok mu? E, bence bunu yani uzun vadede şaşkınlık yaratabilecekleri tek yer Oliver'ın adadaki zamanı kaldı açıkçası.
Hmm.
Yani e, orada da işte fakir işçilere yardım etti, bu uyuşturucu kaçakçılığı, bir ticareti falan filan bir şey var değil mi orada sanırım?
Hı hı.
Aynen öyle. Yani ama o da o kadar backstory ki aslında normal şeyin yanında.
Evet yani
Bu buna nasıl bağlanacak bilmiyorum. Önceki sezonlarda öbür işte e, Japon, Çinli, neyse Asyalı ailenin olması bir şekilde Ra's al Ghul'la falan filan e, bağdaşıyordu. Nanda Parbat'a bağlanıyordu falan. Burada bu uyuşturucucular neye bağlanacak? Belki de The Hive'a bağlanır gibi bir e, düşünce içerisindeyim.
belki de. Ama işte
Umarım öyle olur. O zaman keyifli olabilir hakikaten.
işte bence ş-
Çünkü ama başka bağlanmayacaksa da neden, why the fuck are we watching that?
ya işte bak şöyle bir durum var. Bence o sorunun cevabı senin dediğinde saklı. Nereye bağlanacağını bilmiyoruz şu an.
İşte.
Diğerlerinde çok yani. Şimdi şöyle bir şey var. Yani Damien Darhk ne olacak? Bu sezon sonunda dünyayı ele mi geçirecek? Hayır. Yani anladın mı? Ki bu arada yani bu bölümde çizgi romanda olan şeyi biraz ima ettiler işte bana şarlatan diyorlar falan filan.
Hmm.
Çizgi romanda zaten daha önceki bölümlerde söylemiştik şarlatan olduğunu.
Ama bir şey soracağım, affedersin. Çizgi romanlarda bu adam hakikaten illüzyon yapıyor ama değil mi?
Yani açıkçası ben tam hatırlamıyorum ama evet yani güçleri gerçek değil.
Hmm.
Güçleri mistik değil.
Yani burada eğer hakikaten şu ana kadar işte bir e, bizim Arrow'un oklarını havada durdurdu. Bir de işte e, bu Double Down'un kartçı abinin kartlarını havada durdurdu filan. Eğer bu işleri aslında bunlar illüzyondu diye bir yere bağlarlarsa ve ikna ederlerse helal. Ama hani bana zor gibi gözüküyor herif çünkü long diye durdurdu yani nasıl bir illüzyon olabilir?
Evet evet.
Bu long diye durduran bir herife de kim şarlatan der ya bence.
Yani evet bence orada şarlatanın çizgi roman belki kökenlerine bir referans olarak.
İşte orası doğru. Yani kesin referans olarak var ama bence hiç e, haklı bir referanstı yani.
Hı hı.
Bence sırf referans olsun diye konulmuş bir şey gibi yani.
Evet evet. Aynen. Aynen öyle. Yani e, o bir yere bağlanacak bağlanmayacak mı çok bilmiyorum ama en nihayetinde yani şöyle bir durum var. Damien Dark'ı alt etmenin bir yolunu bulacaklar bilmem ne. O yüzden orada uzun vadede bir gerginlik yok. Adadaki hikayede en azından nereye bağlayacaklar, nasıl bağlayacaklar tam bilmiyoruz. O yüzden bana biraz daha şey geliyor açıkçası.
Bana da daha ilginç geliyor. Arrow'un üçüncü bölümü de geride kaldı. Bu sezon Arrow'un, Oliver'ın başına daha neler gelecek görmeye devam edeceğiz bakalım. Çevresindeki arkadaşlarında da kim yeni süper kahramanlara dönüşecek, kimler hayatta kalacak. Artık Lazarus Pit olmadığı için öyle ölenler de kolay kolay geri gelemeyecek belli ki diyoruz. Kim ölecek merak ediyoruz. Sizin bizim konuştuklarımıza eklemek istediğiniz bir şey varsa ya da kendi teorileriniz, çılgınca fikirleriniz varsa aşağı yazmaktan çekinmeyin. Sitemizi ziyaret etmeyi ve de kanalımıza üye olmayı da lütfen ihmal etmeyin. Görüşürüz.